Evet dostlar. Burası Sofular Harmanı. Zamanında harmanların kaldırıldığı dönemde, yani ekinlerin harmana taşınıp kaldırıldığı dönemde çok özelliği ve önemi olan bir alandı. Ve bizler de buralarda, burada karşıda görüyorsunuz kale direklerini. Biz de buralarda iki taşı koyarak maçlar yapmıştık. Şöyle göstereyim. Evet. Sofular Mahalle içerisinden girişi burası. Ve bura Sofular Harmanımız. Burada sosyal tesis binası var. Ve bunun arkasında da bir bu kadar alanda Sofular Harmanı'nın devamı var. Harmanın tam ortasına bina yapılmış. Burada maç yapıp anısı olanlar burayı görünce e, yaşadıkları anılarını hatırlarlar. Eğer ki yanlış hatırlamıyorsam burada birçok maçlar yapılmıştı. Yani şey maçları da e, köy ve kasabalarında bulunduğu takımlar arasındaki bir turnuva maçları da yapıldı diye hatırlıyorum burada. Ve bu sosyal tesis yapıldı buraya. E, atıl duruyordu. Atıl duruyordu. Son belediye meclis kararlarından gördüğüm şekilde burası e, şey oluyor. Hal e, efendim zepselerin satışının e, toplu halde satışın yapıldığı yer olarak değerlendirecek diye okumuştum. İnşallah değerlendirilir. Evet, Toptancı doğru. Zafer Hocam söyledi. Toptancı ben aklıma gelmemişti birden. Burası da Sofular Harmanı.